Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Öncelikle tabii Ongun Bey'in, Ayşegül Hanım'ın soruları üzerine neden yasa gücünde kararnameyle sorusunun hiçbir yanıtı yok. Hiçbir yanıtı. Yani bu konu mesela Şimon Aykut'un tutuklanması meselesinden bahsediliyor ya, Haziran iki bin yirmi dört. Şu anda Aralık ayındayız. altı ay geçti. altı aydır zaten sektörden biz türbülansa girdik sözü geliyor ve Dursun Bey de çok iyi biliyordur. Sektör aslında şöyle kuruyor cümleyi. Siz de konuşuyorsunuz, biz de konuşuyoruz. Kurdukları cümle şu: güneydeki tutuklamalardan da daha fazla bu yasa bizi türbülansa soktu lafı sektörün lafıdır. Çıksınlar ve şimdi açıklama yapsınlar. Yok biz böyle demedik desinler bana. Kaç kişiyle konuştum? Oradaki tutuklamalardan fazla bu yasa diyorlar. Bu bir. İkincisi, yasa gücünde kararnamenin açıklanacak, hukuken açıklanacak hiçbir tarafı yok. Anayasa yüz on iki açık, ekonomik olacak ve acil olacak. Acil değil çünkü daha iki sene dolmadı. Yani verilen süre zaten dolmadı. Dolayısıyla aciliyeti maciliyeti yok. Demin size söylenen meclisin yetkisini gasp ettiniz cümlesinin anlamı bu. Çünkü acil olmayan bir konuda siz yasa gücünde kararname çıkaramazsınız. Cumartesi gecesi olması karikatür halinizi en açık şekilde gösteren biçim. Cuma olsaydı ne olacaktı ki? Bir şey fark etmez. Çünkü siz üç aydır, beş aydır, altı aydır var olan türbülansı elli defa meclise getirebilirdiniz. Hele de bu iki maddecik saydı yapacağınız sadece. Meclis komitesinde de elli sene sürecek değil ya, iki maddeden bahsediyor. Ha, biz bilmezdik, hepimize sürpriz oldu Şimon Aykut'un tutuklanması. Vallahi Şimon Aykut ismini, ismi sürpriz olmuş olabilir. Ama bunun böyle olacağını üç senedir, dört senedir biz burada anlatıyoruz. Biz bu filmi gördük diyoruz. Orams davası, Hurma davası, bilmem Avrupa tutuklama müzekkereleri iki bin dokuz ya. Da siz bunu hiç öngöremezdiniz. Ve sizi elli defa uyarmış olmamıza rağmen öngöremezdiniz. Da yasa çıktıktan sonra ansızın karşımıza çıktı. E yasa ne için çıktıydı? Çünkü İngiliz gazetelerinden tut Türkiye'deki gazetelere kadar zaten bu konuda yayın yapılıyordu. Bilmezdin, bilmezdiniz demeyin. Hiç öngöremezdiniz, hiç tahmin etmezdiniz bu tip tutuklamalar olacak diye. Kaldı ki bir tutuklama, bu konuyla ilgili bir tutuklama Şimon Aykut'tan çok önce yaşandıydı. Onu da gördük. Siz hatırlamazsınız onu. Bir avukat arkadaşımızın tutuklandığı örneğini hatırlamazsınız. Bu Şimon Aykut'tan önce değil. E nasıl öngöremezdiniz bunu? Sektör nasıl öngöremezdi?
Evet. Sayın Tatar kendi söyledi. Ben dedim ne diyor? Gitme o tarafa da tutuklanacaksın. E demek ki Sayın Tatar öngörüyordu ki söyledi gitme diye. Siz öngöremezdiniz. Sayın Tatar'la konuşmazsınız da bunları. Madem o öyle dedi. Ama bu kadar yani beş tambura dört okka derim ya, tam öyle ya. Hiç. Dünya umurunda değil. Ama gerçek sebebi söylemezse Doğuş Hanım, ben de söyledikleri kadar cevap vereceğim kendine. Söylemediklerini bilemem. Ha, sektör şimdi türbülansa girdi. Yabancı ortağa ihtiyacı var. Bakın, bir sektör nasıl yedi ayda bu hale getirilir? Bunun itirafıdır. yedi ay önce aynı sektör çıktı ve dedi ki ben yüzde bir bile yabancı ortak istemem. Çünkü ben o rekabetle, dışarıdan gelecek büyük rekabetle burun buruna gelmek istemiyorum. Yüzde bir bile yabancı ortak istemiyorum. Çünkü yerli iş insanımı koruyacağım bir, toprağımı da nüfusumu da koruyacağım. Bir de oydu, bizi anladılar. Aynı sektör yedi ay sonra Sayın Dursun Oğuz'un deyimiyle S O S verdi. yedi ay sonra. Ve dedi ki yabancı ortak gelmezse ben batıyorum. yedi ayda bu hale getirdiniz. yedi ayda ve daha burada konuşursunuz. Bir sektörü yedi ayda bitirirsiniz. Yüzde birlik yabancı ortak dahi istememden yüzde kırk dokuz olsun aman batıyorum ben S O S veriyorum deme noktasına getirirsiniz. Ve eğer sizin söylediğiniz gibi Şimon Aykut meselesiyse söz konusu mesele, o mesele devam ediyor. Bu yaptığınız yüzde kırk dokuzla bilmem neyle o meseleyi aşamıyorsunuz ki zaten. Nedir? Hangi söylediğiniz bir diğerini tutuyor? Ve sektör bile size gelip de dese ki ben bunu isterim. Siz mecbursunuz, oturacaksınız, ciddi çalışma yapacaksınız da nerede ne eksik var onu konuşacaksınız. Bu da mecliste yapılır. Bir cumartesi gecesi yasa gücünde kararnamede yapılmaz. Ama hiçbir şey umurunuzda değil. Tamam ya, bunu da yapalım, bunu da yapalım. Ve kendi sattıklarımız bize rakip oldu. E olacak, devam edecek. Bu yaptığınız düzenleme yanında devam edecek. Çünkü artık o güvensizlik ortamını yarattınız bütün komitedeki uyarılara karşın. Bunun altını çiziyorum. Güvensizlik ortamını yarattınız. Gerçek anlamda ben emekliliğimi burada geçireyim ya da yaşamımı burada kurayım diye gelenler zaten bu güvensizlik ortamından kaçıyor. Yatırımcı da bu güvensizlik ortamına gelmekte aslında sıkıntı yaşar. O zaman ne yapmış olursunuz? Gerek alıcının gerek yatırımcının aslında arzu ettiğiniz düzeyde olmayanına yöneliktir bu. Çünkü o birilerinde zaten güvensizliği yarattınız. Ve güveni nasıl oluşturacağınızı da size anlattık.
Güveni oluşturmanız ancak aynen taşınmaz mal komisyonunda olduğu gibi hem iki bölgelilik ilkesini hem de uluslararası hukuku dikkate alarak yapacağınız düzenlemelerle mümkündür. Onunla güven verebilirsiniz siz yatırımcıya da alıcıya da. Daha o zaman da kaliteli yatırımcı, kaliteli alıcı gelir. Ve bir de şunu söylersiniz bize ya da sektör onu söylüyor. Türkiye'deki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı alıcıya ulaşabilmek için sizin Türkiye'li şirkete ihtiyacınız var. Ancak öyle yapabilirsiniz. Başka türlü yapamazsınız. Yahu reklam piyasası allem gallem oldu Geçitkale'yle ilgili. Geçitkale ile ilgili reklamlar dolanır. Yani siz bunu yapama... Yoksa şu mu? Gerçek, gerçeği söylemiyor dediniz. Ben söylüyorum gerçeği işte. Gerçeği biliyorum çünkü. Gerçek şu. Sektör dedi kendini koruyacaktı güya. Hem toprakları hem de nüfusu. Dedi ki yüzde bir bile yabancı ortak istemem. Sonra bir baktı ki siz bırak yabancı ortağı, yapsat yapmak isteyen herkese vatandaşlık dağıtmaya başladınız. Yatırım izni vermeye başladınız. O da size dedi ki zaten sen yapıyorsun. Hiç olmazsa bize de gelsin yüzde kırk dokuz da biz de yararlanalım bu işten. Aslında bunun Türkçesi bu. Başka da bir şey yok. Ve arkadaşlar bu yapılan iş, tekrar söylüyorum, gerçekten ve gerçekten bu memleketi önce sanayide konuştuk, şimdi inşaata geldik. Tüm ekonomik alanlarda bu memleketi çökertmeye yönelen bir yaklaşım var ortada. Bu yaklaşım gailesizliktendir, umursuzluktandır, kötü niyettendir, yolsuzluktandır, basiretsizliktendir, beceriksizliktendir, hepsindendir. Fark etmez. Sonuç değişmiyor. Sonuç sizin üç dört sene içinde gerçek anlamda bu ülkeyi ve bu halkı yurtsuzlaştıracağınız bir sonuçtur. Zaten yurtsuzlaş, yurtsuzluk hissi zaten insanların içinde. Onu üç dört sene içinde realize edeceksiniz. Hissi realize edeceksiniz. Ve hala daha da burada o bana bağırmasın, o bana kızmasın, o müdahale etmesin. Ya sen bir meclisin yetkisini gasp ediyorsun açık bir şekilde. Bu saygısızlık değil, total olarak herkese. Da burada biri demiş ki ne idüğü bilmem ne de falan da filan. Yani neresinden tutsan elinde kalacak bir yapı var. O yüzden onun için arkadaşlar aslında yani bu, bu bugüne kadarki domino etkisinin geldiği yer. Onun için tekrar tekrar söylüyorum. Bunu söylediğimde de işte siyaseten bilmem ne falan diyorlar. Değil. Bu çok açıktır. Bu zihniyet gitmedikçe bu halk nefes alamayacak.
Başka da konuşacak hiçbir şey kalmamıştır. Çünkü her bir olayda aynı şeyleri söylemekten yorulduk. Ne hukuk tanır, ne piyasa tanır, ne ekonomi umurundadır, ne uluslararası hukuk bilir ya da anlar. Getirdi memleketi, soktu çukurun içinde, debelenir, debelenir, debelenir. Geldi en yukarıdakilere kadar, en zenginlere kadar geldi. Ve söylüyorum, hiç kimse bu memlekette kendini güvende hissetmiyor sayenizde. Bu memleketin en varlıklı kesimlerinin çocukları göç hesabı yapıyor, göç planı yapıyor. En varlıklı kesimlerin çocukları. Çünkü yurtsuzluk hissi tam da böyle bir şeydir. Param var diye kalmaz insanlar bir yerde, o parayla daha iyi bir yerde yaşayabilir. Yurtsuzluk hissi işte böyle bir şeydir. Ve bunu en fukaradan en zengine kadar yaydınız. Bu dönemin de tarihe geçeceği biçim budur. Ülkeyi yurtsuzlaştıran, kendine hükümet diyen ama aslında hükmetme kapasitesi olmayan yapı. Teşekkür eder, saygılar.